iki bin yirmi beşe girerken futbol dünyasında bazı oyuncuların piyasa değeri resmen uçtu. Bugün size Transfermarkt verilerine göre en çok değer kazanan futbolcuları göstereceğim. Bakalım hangileri hak etti, hangileri abarttı. Hadi başlayalım. Jude Bellingham, Real Madrid'de inanılmaz bir sezon geçiriyor. Değeri yüz yirmi milyondan yüz seksen milyona çıktı. Daha yirmi iki yaşında, geleceğin Ballon d'Or adaylarından. Jamal Musiala, Bayern Münih'in genç yıldızı, yüz milyondan yüz elli milyona çıktı. Almanya'nın yeni yüzü olabilir. Xavi Simons, P S G'den Leipzig'e kiralandı. İnanılmaz oynuyor. Değeri kırktan yetmiş milyona yükseldi. Alexander Garnacho, Manchester United'ın genç kanadı, yirmi milyondan elli milyona çıktı. Ronaldo hareketiyle gündem olmuştu. Lamine Yamal, Barcelona'nın on altı yaşındaki süper yeteneği şimdiden altmış milyon. Daha yolu çok uzun. Sizce bu futbolcular gerçekten bu değerleri hak ediyor mu? Yorumlara yazın. En iyi yorumları bir sonraki videoda göstereceğim. Futbol dünyasından en güncel içerikler için abone olmayı unutmayın.